Ayşe'nin elleri yağ lekesiydi ama kalbi dünyadaki tüm paralardan daha temizdi. O yaz öğleden sonrasında yol kenarında mahsur kalmış pahalı takım elbiseli bir adama yardım etmek için durduğunda hayatının sonsuza dek değişeceğini bilmiyordu. Adam çaresiz görünüyordu, lüks arabası duman çıkarıyordu ve tek umudu oydu. Ayşe'nin bilmediği, yardım ettiği adamın ülkenin en zengin insanı olduğuydu. Ve bu tesadüfi karşılaşmanın Türkiye'nin gördüğü en büyük aşk hikayesine dönüşeceğiydi. Bu hikayeye hazırsan bu videoyu hangi şehirden veya ülkeden izlediğini yorumlara yaz. Ayşe Demir 28 yaşındaydı ve elleri hayatı boyunca çalışmış bir kadının elleriydi. Tırnakları hiç oje görmemişti ama her vidayı, her contayı, bir motorun saklayabileceği her sırrı biliyorlardı. Uzun örgülü kahverengi saçları, onu motor sıcağından koruyan mavi bir bandanayla örtülüydü. Antalya'daki babasının tamirhanesinde çalışıyordu. 3 nesil boyunca ayakta kalan küçük bir aile işletmesi. Dedesi ilk binayı inşa etmiş, babası genişletmiş ve şimdi Ayşe tek başına yönetiyordu. Yaşlı adam hastalanıp çalışamaz hale geldikten sonra. Her sabah saat 5'te uyanır, sarı tulumunu giyer ve tamirciye giderdi. Her akşam eve babasının yanına döner, akşam yemeğini hazırlar ve ona gazeteden okurdu. Hayatı basit, öngörülebilir ve bir bakıma sadeliğiyle güzeldi. Ama o Ağustos günü güneş asfaltı yakıyor ve hava sıcaktan titriyorken Ayşe bir müşteriye parça teslim etmek için Burdur'a giden karayolunda ilerliyordu. Her virajını, her çukurunu, kenarındaki her kurumuş ağacı ezbere bildiği bir yoldu. Şehirden yaklaşık 30 kilometre uzakta sıra dışı bir şey gördü. Siyah, zarif bir araba, Ayşe'nin sadece dergilerde gördüğü türden bir otomobil yol kenarına çekilmişti. Kaput açıktı ve beyaz duman tembel tembel gökyüzüne yükseliyordu. Arabanın yanında koyu mavi takım elbiseli bir adam bariz bir hayal kırıklığı hareketiyle elini saçlarından geçiriyordu. Telefonunu kulağında tutuyordu, heyecanlı konuşuyordu. Sonra bir iç çekişle arabanın koltuğuna fırlattı. Ayşe yavaşladı. Çoğu kişi geçip giderdi. Özellikle adamın herhangi bir çekici hizmeti ödeyebilecek tipte biri olduğunu görünce. Ama Ayşe, takım elbisesi ne kadar pahalı olursa olsun birini yol kenarında bırakacak türden biri değildi.
Eski kamyonetini lüks arabanın arkasında durdurdu ve indi. Adam ona döndü ve bir an için ikisi sessizce birbirine baktı. Uzun boylu, keskin hatları ve onu hızla değerlendiriyor gibi görünen yoğun mavi gözleri vardı. Muhtemelen kirli tulumlu, yüzü yağ lekeli genç bir kadın görüyordu ve onun kendisi için ne yapabileceğini merak ediyordu. Ayşe davetsiz arabaya yaklaştı ve motorun üzerine eğildi. Duman zaten dağılıyordu, bu iyi bir işaretti. Adam şaşkınlıkla izliyordu. Muhtemelen bir kadının arabanın kaputu altında ne yaptığını bilmesine alışık değildi. Birkaç dakikalık incelemeden sonra Ayşe sorunu tespit etti. Çatlamış bir soğutma borusu sıvının sızmasına ve aşırı ısınmaya neden olmuştu. Ciddi değildi ama tamir edilmeden araba hiçbir yere gidemezdi. Adam konuşmaya, sormaya, para teklif etmeye çalıştı ama Ayşe onu durduran bir hareketle elini kaldırdı. Sonra kamyonetine döndü ve yıpranmış bir alet çantası çıkardı. Sonraki bir saat boyunca yazın kavurucu güneşi altında Ayşe o yabancının arabasını tamir etti. Adam bir ağacın gölgesinde durmuş, büyülenmiş gibi onu izliyordu. Hiç kimsenin bu kadar hassas ve sakin çalıştığını görmemişti. Hareketleri emin, verimli, hiç tereddütsüzdü. İşini bitirdiğinde Ayşe ellerini bir bezle sildi ve kaputu kapattı. Sonra adama döndü ve gidebileceğinin işaretini verdi. Adam cüzdanını çıkardı ve birkaç büyük banknot uzattı. Ayşe başını salladı ve reddetti. Adam ısrar etti, daha fazla para teklif etti. Ayşe yine reddetti. Bu sefer onu tamamen silahsızlandıran bir gülümsemeyle. Sonunda adam en azından adını ve nerede çalıştığını sordu. Ayşe ona Antalya'daki tamircinin adını söyledi, sonra kamyonetine bindi ve arkasından bakan yabancıyı bırakarak gitti. Ayşe'nin bilmediği, az önce yardım ettiği adamın, Türkiye'nin en büyük şirketler grubunun kurucusu ve CEO'su Kaan Yılmaz olduğuydu. İş dergilerinin kapaklarında çıkan adam, imparatorlukları kontrol eden adam, hayatında hiç kimse tarafından reddedilmemiş adam ve hayatında ilk kez Kaan kendisinden hiçbir şey istemeyen biriyle karşılaşmıştı. Kaan Yılmaz o akşam İstanbul'a tek bir düşünceyle döndü. Arabasını tamir eden kadını bulmak. Ona borçlu olduğu için ya da resmi olarak teşekkür etmek istediği için değil. Gözlerindeki bir şey onu takip ediyordu, açıklayamadığı bir şey. Onun dünyasında herkes bir şeyler istiyordu. İş ortakları sözleşmeler istiyordu, çalışanlar terfiler istiyordu, etrafındaki kadınlar statü ve para istiyordu.
Ama mavi bandanalı ve yağ lekeli elleri olan bu kadın hiçbir şey istememişti. Parayı onu şok eden bir sadelikle reddetmişti. Ertesi gün Kaan asistanını Antalya'daki tamirciyi bulmaya gönderdi. Zor olmadı. Antalya büyüklüğündeki bir şehirde genç bir kadın tarafından yönetilen bir tamirci kolayca tespit edilebilirdi. Asistan tüm bilgilerle döndü. Ayşe'nin tam adı, ailesinin geçmişi, tamircinin mali durumu. Kaan'ın öğrendikleri onu şaşırttı. Tamirci zor durumdaydı. Ayşe'nin babası hastaydı, faturalar birikiyordu ve banka haciz tehdidinde bulunuyordu. Ayşe tek başına çalışıyor, aile mirasını teslim etmeyi reddederek işletmeyi ayakta tutmaya çalışıyordu. Kaan kolayca bir çek gönderebilirdi. Tamircinin tüm borçlarını anonim olarak ödeyebilir ve borcunu ödenmiş sayabilirdi. Ama bir şey onu durduruyordu. Onu tekrar görmek, onda neyin farklı olduğunu anlamak istiyordu. Böylece bir cuma sabahı Kaan Yılmaz tamir edilmiş arabasına bindi ve Antalya'ya 3 saat sürdü. Nereye gittiğini kimseye söylemedi. Korumaları ya da asistanları almadı. Yıllardır ilk kez sıradan bir yolculuğa çıkan sıradan bir insandı. Tamirciye vardığında tam hayal ettiği gibi buldu. Eski ama bakımlı bir bina, paslı metal kapılar ve elle boyanmış demir ototamir, 1968'den beri yazan bir tabela. Ayşe oradaydı. Eski bir Tofaş'ın kaputuna eğilmiş, tanımadığı bir melodiyi mırıldanıyordu. Ayak seslerini duyunca başını kaldırdı ve bir an için onu tanımadı. Sonra gözleri eğlenceli bir parıltıyla aydınlandı. Kaan yaklaştı ve hiçbir şey söylemeden ona bir kağıt torba uzattı. Ayşe şüpheyle aldı ve içine baktı. Sarma, simit ve bir şişe ayranla doluydu. Ayşe tamirciyi dolduran sıcak, içten bir kahkahayla patladı. Hiç kimse ona daha önce yemek getirmemişti. Özellikle de sarmanın ne olduğunu bilmiyor gibi görünen takım elbiseli bir adam. O gün ikisi tamircinin önündeki bir bankta birlikte yemek yedi. Kaan yıllardır kendisi hakkında bu kadar çok konuşmamıştı. Ona Trabzon'daki bir köyde geçen çocukluğunu, genç ölen ebeveynlerini, onu şu anki konumuna getiren yıllarca süren sıkı çalışmayı anlattı. Zengin ya da ünlü olduğunu söylemedi. Şirketlerden ya da imparatorluklardan bahsetmedi. Sadece Kaan'dı, Karadenizli Mustafa ve Fatma'nın oğlu. Ayşe de ona hasta babasını, küçükken ölen annesini, tamirciyi kurtarma ve bir gün sahip olmayı umduğu çocuklara miras bırakma hayalini anlattı. Güneş batmaya başladığında Kaan tüm günü orada geçirdiğini fark etti. Tek bir telefona cevap vermemiş, tek bir e-posta kontrol etmemişti ve hayatında hiç olmadığı kadar huzurlu hissediyordu.
Gitmeden önce Ayşe'ye tekrar gelip gelemeyeceğini sordu. Ayşe, ona tamircinin ihtiyacı olan herkese açık olduğunu söyledi. Kaan gülümsedi, cevabının kişisel bir davet değil, sadece herkese yayılan doğal iyiliği olduğunu bilerek. Ama geri dönecekti. Ertesi hafta ve ondan sonraki hafta ve ondan sonraki hafta. Sonraki aylar Kaan'ın hayatındaki en garip aylardı. Her hafta sonu Antalya'ya 3 saat sürdü. Her hafta sonu gününü Ayşe'nin tamircisinde geçirdi, elinden geldiğince yardım etti, daha önce hiç bilmediği şeyler öğrendi. Ayşe ona lastik değiştirmeyi, yağ kontrolü yapmayı, hasta bir motorun çıkardığı sesleri tanımlamayı öğretmişti. Hayatında hiç alet tutmamış olan Kaan, el işçiliğinde beklenmedik bir tatmin keşfediyordu. Sadece pahalı kalemlere ve laptop klavyelerine alışmış elleri, İngiliz anahtarları ve tornavidalar tutmayı öğreniyordu. İlk kez tek başına bir yağ filtresi değiştirmeyi başardığında Ayşe alkışlamıştı ve o, kariyerinin en büyük sözleşmesini imzaladığı günden daha gururlu hissetmişti. Hafta içi milyonlarca liralık kararlar alan iş adamı Kaan Yılmaz'dı. Ultramodern konferans salonlarında toplantılara katılıyor, Avrupa başkentlerine iş görüşmelerine uçuyor, binlerce çalışanı etkileyen sözleşmeler imzalıyordu. Ama aklı başka yerdeydi. Her molada, her sessiz anda düşünceleri Antalya'daki tamirciye uçuyordu. Hafta sonları sadece Kaan'dı. Ayşe'ye sabahları kahve getiren ve raf düzenleme konusunda yardım eden adam. Yıllardır kimse ona Kaan dememişti. Herkes ona Kaan Bey ya da en yakınları Aleksandru diyordu. Ama Ayşe için sadece Kaan'dı. Ve adının onun sesinde nasıl duyulduğunu seviyordu. Ayşe gerçek kimliği hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Kaan her zaman farklı arabalarla gelmeye dikkat etmişti. Arkadaşlarından ödünç alınmış ya da kiralanmış. Ayşe bir keresinde neden bu kadar çok arabası olduğunu sorduğunda, araba kiralama şirketi olan bir arkadaşı hakkında bir hikaye uydurmuştu. Ayşe açıklamayı sorgulamadan kabul etmişti. Başkalarının hayatını araştıran türden biri değildi. İşten, paradan, İstanbul'daki hayatından hiç bahsetmedi. Uzaktan çalışmasına izin veren bir danışmanlık işi hakkında bir hikaye uydurmuştu. Her söylediğinde acı veren bir yalandı ama gerçeği söyleyecek cesareti bulamıyordu. Ve zaman geçtikçe dürüst olmak daha da zorlaşıyordu. Çünkü Kaan aşık olmuştu.
Ayşe'nin güzelliğine değil, her ne kadar doğal ve işlenmemiş bir şekilde güzel olsa da. Tüm yüzünü aydınlatan bir gülümsemesi, zeka ve iyilikle parlayan ela gözleri ve onu izlemeyi büyüleyici kılan doğal bir zarafeti vardı. Bedenine değil, her ne kadar bazen onu çalışırken izlese de emin hareketlerinin zarafetine hayran kalarak motorların arasında dans ediyormuş gibi hareket etme şekline, ruhuna aşık olmuştu. Koşulsuz iyiliğine, eski traktörlü bir çiftçi olsun ya da pahalı arabalı bir iş adamı olsun, her müşteriyle aynı saygıyla davranma şekline, hasta babasıyla konuşma şekline, sonsuz sabır ve sevgiyle, daha kolay olsa bile aile tamircisini satıp yeniden başlamayı reddetme şekline. Ayşe de bir şeyler hissetmeye başlamıştı. Kabul etmek istemiyordu çünkü korkuyordu. Her hafta sonu ortaya çıkan, işi hakkında hiç konuşmayan, paylaşmadığı sırları varmış gibi görünen bu gizemli adam onu eşit ölçüde meraklandırıyor ve korkutuyordu. Bazen onu yüzünü kızartan bir yoğunlukla izlerken yakalıyordu. Diğer zamanlarda çalışırken elleri kazara değdiğinde tüm vücudunu kat eden bir ürperti hissediyordu. Yıllardır belki de hiç böyle hissetmemişti. Ama Ayşe pratik bir kadındı. Filmlerdeki gibi aşk hikayelerine inanmıyordu. Kaan gibi adamların onun gibi kadınlarla kalmadığını biliyordu. Bir gün gideceğini ve bir daha dönmeyeceğini biliyordu.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Bir sonbahar akşamı tamirci kapandıktan sonra ikisi ilk kez birlikte yemek yedikleri aynı bankta oturuyorlardı. Hava soğuktu, düşmüş yapraklar kaldırımı kaplıyordu ve gökyüzü turuncu ve mor tonlarında renklenmişti. Ayşe Kaan'a baktı ve bir şeyler sakladığını hissettiğini söyledi. Tüm bu aylarda ne işle uğraştığını, nerede yaşadığını, neden her hafta sonu Antalya'daki tozlu bir tamirciye gelmek için 3 saat araba sürdüğünü ona hiç söylememişti. Kaan uzun bir an sustu. Gerçek anının geldiğini biliyordu. Ya şimdi her şeyi söyler ve onu kaybetmeyi göze alırdı. Ya da yalan söylemeye devam eder ve er ya da geç onu yine de kaybederdi. Konuşmak için ağzını açtı ama telefonu çaldı. Asistanıydı, bekleyemeyecek acil bir durumla. Şirketlerinden birinde kriz, İstanbul'da hemen bulunmasını gerektiren bir şey. Kaan o akşam ona gerçeği söylemeden ayrıldı ve sonraki haftalarda krizler birbirini kovaladı. Antalya'ya gelemedi. Ayşe'ye kısa mesajlar, iş sorunları hakkında belirsiz açıklamalar göndermekte bile zorlanıyordu. Ayşe her hafta sonu bekledi, gelmesini umarak. Favori kahvesini hazırladı, bankalarını boş bıraktı, her araba yaklaştığında yola baktı. Ama Kaan artık gelmiyordu ve her geçen gün kalbi biraz daha kapanıyordu.
Kış Antalya'ya ağır yağmurlar ve soğuk rüzgarlarla geldi. Ayşe soğuk tamircide tek başına çalışıyor, işletmeyi hayatta tutmaya çalışıyordu. Babası daha da kötüleşmişti, ilaçlar pahalıydı ve müşteriler giderek azalıyordu. Kaan 2 aydır gelmemişti. İlk başta Ayşe kızgındı. Sonra üzgün, sonra kabullendi. Sadece alışılmadık bir yerde eğlence arayan sıkılmış bir adam olduğuna kendini ikna etmişti. Onun sadece bir merak, zengin arkadaşlarına anlatacağı bir hikaye olduğuna. Bir Aralık akşamı, yağmur şehrin üzerine şiddetle yağarken Ayşe tamirciyi kilitledi ve eve doğru yola çıktı. Yolda bir gazete bayisinin önünden geçti ve gözleri bir iş dergisine takıldı. Kapakta tanıdık bir adam ona gülümsüyordu. Kaan Yılmaz, yılın iş adamı. Ayşe hareket edemez halde durdu. Dergiyi titreyen ellerle satın aldı ve orada, yağmurda, bir sokak lambasının ışığında okudu. Makale Kaan'ın hayatını anlatıyordu. Bir imparatorluk kuran yetim Karadenizli çocuk, onlarca şirketi kontrol eden milyarder, hayır işlerine milyonlar bağışlayan ama özel hayatında gizemli kalan adam. Ayşe her şeyi okudu, her kelime bir bıçak gibiydi. Kaan, hafta sonları gelen basit adam değildi. Ülkenin en zengin insanlarından biriydi ve aylarca gözlerinin içine bakarak ve gerçekte kim olduğunu gizleyerek ona yalan söylemişti. Eve vardığında Ayşe, annesi öldüğünden beri ilk kez ağladı. Onun zengin, kendisinin fakir olduğu için değil, dünyalarının bu kadar farklı olduğu için değil, ona güvenmediği için, gerçeği bilmeyi hak eden biri olarak görmediği için. İstanbul'da Kaan kendi iç şeytanlarıyla savaşıyordu. Şirketlerdeki krizler çözülmüştü. Ama Antalya'ya dönecek cesareti bulamıyordu. Çok fazla zaman geçtiğini biliyordu. Ayşe'nin muhtemelen gerçeği çoktan öğrendiğini biliyordu. Ve artık onu hayatında istemek için her türlü nedeni olduğunu biliyordu. Bir gece lüks dairesinde tek başına otururken Kaan milyarlarının onsuz hiçbir değeri olmadığını fark etti. Biriktirdiği tüm gücün sevdiği kadınla birlikte olamıyorsa işe yaramaz olduğunu. Ertesi gün fazla düşünmeden arabaya bindi ve Antalya'ya doğru yola çıktı. Kaan tamirciye vardığında kapalı buldu. Haftanın ortasında öğlen vakti ve kapılar kilitliydi. Sokaktan geçen bir komşu Ayşe'nin hastanede olduğunu söyledi. Babası kriz geçirmişti. Kaan kalbi sıkışarak il hastanesine sürdü. Resepsiyonda sorduktan sonra odayı buldu ve içeri girdiğinde solgun yüzlü ve kapalı gözlü yaşlı bir adamın yatağının yanında oturan Ayşe'yi gördü.
Ayşe onu görmeden önce hissetti. Ayağa kalktı ve döndü, ağlamaktan kırmızı gözleri onunkilerle buluştu. Uzun bir an için ikisi de konuşmadı. Sonra Ayşe odadan çıktı, ona dokunmadan yanından geçti ve koridorda yürümeye başladı. Kaan arkasından gitti. Hastanenin iç avlusunda durdular, kar çamurlu su birikintilerinde eriyordu. Ayşe sonunda ona baktı ve gözlerinde gördüğü tek şey acıydı. Kaan konuşmaya başladı. Kendini haklı çıkarmaya ya da özür dilemeye çalışmadı. Ona her şeyi anlattı. Sadece parası için sevilmekten korktuğunu, sadece servetini isteyen kadınlarla geçmişteki acı deneyimlerini. Banka hesaplarını değil, kendisini görecek birini bulma çaresiz arzusunu. Tamircisinde geçirdiği ayların hayatının en mutlu zamanları olduğunu söyledi. Birlikte yedikleri her sarmanın, onun için aradığı her yedek parçanın, onu çalışırken izleyerek geçirdiği her anın, imzaladığı herhangi bir anlaşmadan daha değerli olduğunu ve onu sevdiğini söyledi. Yol kenarında parasını reddettiği andan beri onu sevdiğini, onu affetse de affetmese de onu seveceğini. Ayşe sessizce dinledi. O bitirdiğinde ilk kez konuştu. Neden ona gerçeği söylemediğini sordu. Neden anlayabileceğine, tanıdığı diğer kadınlar gibi olmadığına güvenmediğini. Kaan'ın iyi bir cevabı yoktu. Çünkü yoktu. Korkudan bir hata yapmıştı ve şimdi sonuçlarına katlanmak zorundaydı. Ayşe zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Nedenlerini anlasa bile aylarca süren yalanları anında affedemeyeceğini, gitmesini ve düşünmesi için ona alan vermesini istedi. Kaan o gün kırık bir kalple ama bir umut kıvılcımıyla ayrıldı. Onu sonsuza dek kovmamıştı. Sadece zaman istemişti. Sonraki haftalarda Kaan Antalya'ya gelmedi ama başka bir şey yaptı. Gizlice tamircinin tüm borçlarını ödedi. Ayşe'nin babası için ülkedeki en iyi doktorları buldu ve tedaviyi ödedi. Tamirciyi bir gecede yeniletti. Ayşe orada değilken çalışan ekipler tutarak. Ayşe tüm bunları fark etti ve arkasında kimin olduğunu biliyordu. Ama onunla iletişime geçmedi. Henüz hazır değildi. Bir Şubat akşamı kar erimeye ve bahar varlığını hissettirmeye başladığında Ayşe evinin kapısında bir zarf buldu. İçinde elle yazılmış bir mektup vardı. Kaan hiçbir şey istemiyordu. Yalvarmıyor ya da kendini küçük düşürmüyordu. Sadece onu sevdiğini, ne kadar gerekirse bekleyeceğini ve eğer bir gün onu affetmeye karar verirse orada olacağını yazıyordu.
Ayşe mektubu 10 kez okudu. Sonra ağladı, sonra güldü ve sonunda telefonu aldı ve bir numara çevirdi. O günden 2 yıl geçti. Demir Oto Tamir hala var, her zamankinden daha büyük ve daha müreffeh. Ayşe hala her gün orada çalışıyor, başında mavi bandanası ve elleri yağ lekeli. Bunların hiçbiri değişmedi. Değişen artık yalnız çalışmıyor olması. Kaan şirketinin merkezini Antalya'ya taşıdı. İstanbul'daki lüks daireyi tamircinin yanındaki mütevazı bir ev için terk etti. Motor tamir etmeyi, yağ değiştirmeyi, müşterilerle araba sorunları hakkında konuşmayı öğrendi. Ayşe'nin babası iyileşti ve hala bazen tamirciye geliyor. Çabalarına rağmen hala acemi hataları yapan Kaan'a rehberlik etmek için. Yaşlı adam ona gülüyor, azarlıyor ve hiç sahip olmadığı oğul gibi davranıyor. Düğün basitti. Arabalar ve aletler arasında tamircinin avlusunda. Ayşe basit beyaz bir elbise ve mavi bandanasını giydi. Kaan takım elbise giydi ama Ayşe'nin ısrarıyla törenin önce kollarını sıvadı ve ellerini yağla kirletti. "Uyum sağlamak için," dedi gülerek. Şimdi sıcak yaz akşamlarında ikisi ilk kez birlikte yemek yedikleri aynı bankta oturuyor. Yıldızlara bakıyor, geçen günü konuşuyor, gelecek gün için planlar yapıyorlar. Kaan hala laptopundan imparatorluklar yönetiyor. Hala milyonlarca liralık kararlar alıyor. Ama şimdi bunları Antalya'daki bir tamirciden, yanında karısının yaptığı kahve ve arka planda motor sesleriyle yapıyor. Ayşe hala araba tamir ediyor. Hala ödeme gücü olmayanlardan para almayı reddediyor. Hala her müşteriye bir arkadaş gibi davranıyor. Ama şimdi her gün ona öğle yemeği getiren adamın 3 yıl önce yol kenarında yardım ettiği adam olduğunu biliyor. Yolda bir bebek var. Ayşe yeni görünmeye başlayan karnına elini koyuyor ve gülümsüyor. Bir kız olmasını umuyor, becerikli elleri ve büyük kalbi olan. Kaan annesinin iyiliğini miras aldığı sürece önemli olmadığını söylüyor. Hikayeleri tüm ülkede bilinir hale geldi. Gazeteler Antalya'dan bir tamirci için her şeyden vazgeçen milyarder hakkında yazdı. Televizyonlar röportaj istedi. Ama Kaan ve Ayşe tüm talepleri reddetti. Hikayeleri satılık değildi. Her yıl tanıştıkları gün ikisi Kaan'ın arabasının bozulduğu aynı karayolunda sürüyorlar. Aynı yerde yol kenarında duruyorlar ve sessizce oturarak hayatlarını değiştiren anı hatırlıyorlar. Kaan artık o lüks arabaya sahip değil, çoktan sattı. Ama Ayşe'nin o gün tamir ettiği soğutma borusunu sakladı.
Ofisindeki cam bir kutuda tutuyor, hayatının anlam kazandığı anın hatırası olarak. Ayşe de hala o mavi bandanaya sahip. Güneşten yıpranmış ve solmuş ama her gün takıyor. Uğurlu diyor. Ona Kaan'ı getirdi. Bazen akşamları müşteriler gittiğinde ve tamirci boşaldığında ikisi arabalar ve aletler arasında eski müziğe yavaşça dans ediyor. Kaan iyi bir dansçı değil ama Ayşe onu sabırla yönlendiriyor. Tıpkı onu istemediğini bilmediği bir hayata yönlendirdiği gibi. Ve o anlarda gün batımı ışığı eski ve yaşlı tamirciye düştüğünde, Kaan dünyadaki tüm paranın satın alamayacağı şeyi bulduğunu kesinlikle biliyor. Onu buldu, bir yuva buldu, aşkı buldu. Çünkü bazen en büyük hazineler en beklenmedik yerlerde bulunur. Bir yol kenarında, bozuk bir arabanın kaputu altında, mavi bandanalı ve altın kalpli bir kadının ellerinde. Bu onların hikayesi. Farklı dünyalardan iki insanın aşkın sınır, sosyal statü ya da banka hesabı tanımadığını keşfetmesinin hikayesi. Bazen yapmanız gereken tek şeyin durup bir yabancıya yardım etmek olduğunu gösteren bir hikaye. Çünkü o yabancı ruh eşiniz olabilir. Bu hikayeyi sonuna kadar izlediyseniz kalbimden teşekkür ederim. Burada olmanız benim için çok şey ifade ediyor. Ayşe ve Kaan'ın hikayesi ruhunuza dokunduysa, basit bir beğeni bu kelimelerin ulaşması gereken yere ulaştığını göstermenin en güzel yolu olurdu. Ve bu hikayenin devam etmesini hak ettiğini hissediyorsanız, bir süper teşekkür günümü aydınlatan bir gülümseme gibi olur ve hayatınıza bunun gibi daha fazla an getirmeme yardımcı olur. Sevgi ve minnetle bir sonraki hikayede görüşmek üzere.